Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar son tavuğumun civcivleri de çıktı. Hayırlısıyla onu da göstereyim sizlere. Ee, diğer tavuklarımızı bekliyoruz inşallah. Bugün nasipse üç adet daha tavuk yatıracağız. Ee, gürke. İnşallah bir sorun çıkmazsa. Bakın arkadaşlar bu. Aa bak çift, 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 çift. Kızım dur dur. O civcivin niye öldü senin? He, bu biraz sıkıntılıydı. Arkadaşlar bu maalesef yeni doğanlardan bir tanesiydi. Ölmüş. Alt. Bu ölmüş. Bu zaten hasta gibiydi arkadaşlar. Bir de anneleri renkli diye sevmiyor. Bu da böyle arkadaşlar. Ee, şu köşede yatan tavuğum. Şu arkadaş işte. Bunu yukarı götürüyoruz. Aşırı derecede saldırma eğilimi var arkadaşlar. Normalde bu yavru garibim onundu. Renkli olduğu için büyük bir ihtimal vura mı vura mı öldürdü, ne yaptı? Ya da gelişimde mi sıkıntı var? Bilemedik, gitti. Nasip arkadaşlar. Şimdi yumurta toplamaya gideceğiz. Üzülüyoruz arkadaşlar. Civcivlerimiz sonuçta e, şu an Temmuz'dayız biliyorsunuz. Temmuz'un on yedisi on sekizi gibi. E, tavuklarımız bu yazın civciv çıkartamaz normalde. İyi olmaz. Biz de şeyi hallettik. Ne, de, ne derler ona? Ee, serin yerde gürke yatırdık. Civcivlerimiz oluştu. Ama görüyorsunuz bazı tavuklarımız renkli civciv çıktığı için e, sıkıntı çıkartıyor. Şimdi arkadaşlar size bir haberim var. Yukarıdaki tavuklarımızla aşağıdaki tavuklarımızı birleştirdik. Ee, dün itibariyle de, hatta iki gün itibariyle, iki gün önceki günü itibariyle birleştirdik. Ee, tek bir kümes yaptık. Şeylerimizi, anaç tavuklarımızı yukarıda civciv hane olarak kullanacağız. Aşağıda normal kullanacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, geç çıkartmaya başladık arkadaşlar. Hava sıcaklarından dolayı bir sabah bir öğlen sabah çıkartıyoruz, geri koyuyoruz, öğlen çıkartıyor, öğlen sonra gibi çıkartıyoruz. Ee, çünkü tavuklarımız arkadaşlar sıcaktan zaten içeride kalıyor ama hem de yukarıdaki anaç tavuklarımızın alışma sürecinde şey yaptık arkadaşlar, aşağı koyduk tavuklarımızı. Anaç tavuklarımız belli oluyor. Ee, Allah'ın izniyle şöyle bakın. Ee, şimdi yumurta toplayacağız Allah izin verirse. Hep birlikte göreceğiz nasıl olduğunu.
Ee, arkadaşlar bit pire kontrolü yapılacak yakın zamanda. Ee, yok. Ama kırmızı örümcek türü bir tür var arkadaşlar. Onun gelme durumu olmuş gibi. Temizliğimize dikkat ettik. Ee, bakacağız. Bir markayla görüştük. İlaç firmasıyla. Allah izin verirse ee, ona göre yol çizeceğiz. Arkadaşlar şöyle bakın. Ee, kümesin içinde artık <laughs> yerlere yumurtluyor hanımefendilerimiz ve beyefendilerimiz. Bütün holluklarımız dolmaya başladı arkadaşlar. Ee, Allah'ın izniyle ee, sıcak sıcak taze taze yumurtalarımız arkadaşlar. Yumurta isteyen arkadaşlar organik yumurta olarak bize dönüş sağlayabilirler. Ee, yukarıdaki tavuklarla aşağı tavukları e, birleştirdiğimi söylemiştim arkadaşlar. Çok şükür e, artık hep bir e, tek bir yerden yumurta alacağız. Onun dışında da başka yerden yumurta almayacağız. Yukarıda sadece e, ataksı bıraktım arkadaşlar. Çünkü ataks tavuğu siyah olduğu için bu tindetleri birazcık sevmiyor arkadaşlar. Sevmediği için de hayvan, hayvanı dövüyorlar arkadaşlar. Biz de onu istemiyoruz. Şöyle arkadaşlar, sadece tek bir sıkıntımız var. Yumurtalar, ay, hollukların bu alttakileri yüksek yapmadık. Altına girip zarar vermesinler diye. Ee, onu da yumurtasını alırken zorlanıyoruz bazen. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. Allah'ın izniyle. Ee, yumurta sayımızda artış oldu arkadaşlar. Ee, çünkü mısır olay, mısırı e, tekrar çoğalttık ve buğdayımızı, arpamızı e, kırma şekline getirdik. Toz haline getirdik. Hayvanlar toz halindeyken daha iyi yiyor, eritmesi kolay oluyor. Biliyorsunuz buğdayı direkt verince hayvanlar e, eritemiyor arkadaşlar kolay kolay. Eritemediği için de zorlanıyoruz. E, yani eritemediği için hayvanlar zorlanıyor. Yumurta kanalları tıkanıyor. Biz de onu önlemek için buğdayımızı artık e, şey yaptık. Nasıl derler ona? Kırdırdık. Çok şükür hem yemeleri güzelleşti arkadaşlar. Hayvanlarımızın net bir şekilde yemeye başladılar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Artık yumurta holluklarımızda sıkıntı çekmiyoruz. Ve daha iyi oluyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Şşt kızım. Bakın arkadaşlar. Sıkışan buraya mı yumurtladı diyeyim. Yoksa ne diyeyim. Bayağı bir yumurtamız oldu. Allah'a hamdolsun. Ee, hayvanlarımıza İyi bakıyoruz. Evet, siz de iyi bakarsanız arkadaşlar yumurtayı alırsınız. Ee, organik yumurta yapıyoruz. Sonuçta tavuklarımıza ve insanlara değer veriyoruz. Ee, sonuçta belli bir yumurta kalitesi oluşturmak zorundaydık arkadaşlar. Ee, insanlara daha iyi hizmet edebilmek için. Sadece bu şekilde arkadaşlar. Hepsi aşağıda olduğu için birazcık zorlanıyoruz. Ama onda da sıkıntı olmuyor. Biraz fazla eğilip kalkıyoruz sadece. Şu an arkadaşlar yumurtalarımız... O tavuk nereden çıkarıyor o sesi ya? Kızım. Yumurtladın mı? Ne yaptın? Yok, yumurtlamamışsın. Arkadaşlar şu anlık Allah'ın izniyle yumurtada sıkıntımız yok. Hatta bayağı da çoğalttık. Allah hamdolsun. Görüyorsunuz arkadaşlar, her zaman kova dolmuyordu. Şu an hemen hemen yüzde yüze yaklaştık. E, sadece buğdayın e, nasıl diyeyim, buğdayı kırdırdığımız zaman e, çok güzel oldu. Yani biz mısırı çoğalt, buğdayı çoğalt, mısırı azalt yaptık. E, buğdayı çoğalttık, yumurtayı kestirdik. E, yani her şeyi bilinçli yapabiliyoruz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. E, az olsun öz olsun diye uğraştık. Çünkü hayvanlarımız çok yumurta yumurtluyor. Bu sefer de insanlar e, yumurtayı çok almıyor. Yaz günü çok yenmiyor diyorlar. Ama sıkıntımız yok arkadaşlar. Allah'ın izniyle herkes e, kaliteli yumurta yemeyi istiyor. Yiyorlar da. Çok şükür şu anlık durumlar böyle arkadaşlar. Birkaç gün olmuştu kümesi temizleyeli biliyorsunuz. Ee, yani kümesin talaşın rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Haftalık temizliyoruz. Islanan yerleri düzeltiyoruz. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şu anlık çok güzel. Ee, ilerlemeyi çok güzel ilerlememiz var. Civcivlerimiz oldu. Ee, kuluçka makinesi gibi tavuklarımız var çok şükür. Ee, şu anlık herhangi bir sıkıntımız yok. Allah'ın izniyle bu şekilde devam edeceğiz. Ee, yumurtamızı gösterelim arkadaşlar şu şekilde. Yumurtamız çoğaldı. Ee, tavuklarımız bu şekilde.
Belli bir saatte çıkıyorlar, belli bir saatte giriyorlar. Yayılma durumları bu şekilde. E, sularını, yemlerini kesmiyoruz arkadaşlar önlerinden. Çünkü istedikleri zaman istediği kadar yiyorlar. En azından kursakları çok büyük olmuyor. Ee, arkadaşlar şu kavga eden yukarı tavuğu artık alıştırdık çok şükür. Demek ki oluyor bu da. Hmm, alışsınlar arkadaşlar. Ee, düzelsinler. Biliyorsunuz yukarı bir tık e, şeydi. E, dardı. Tavuklarımız şey yapmış. E, tüylerini birazcık haşat etmişler. Yemişler birbirinin. Orayı genişletince düzeldi ama tüylerini atmadılar. Pis tüylerini. Şu an pis tüylerini atmalarını bekliyoruz. Ama yumurtluyorlar arkadaşlar. Muhtemelen kışa doğru bir tüy değişimine girecekler. Ee, havanın ne kadar sıcak olduğunu görün arkadaşlar. Çıkar çıkarmaz hayvanlar ağızlarını açmaya başlıyor. Aşırı sıcak çünkü. Ee, şu anlık arkadaşlar durum böyle. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.